Hasan Usta, Hasan Usta yetiş çabuk çabuk, güvenli kale yapmamız gerekiyor. Acele etmemiz lazım Hasan Usta. Sakin olun Fakir Bey, ne güvenli kalesi? Çabuk acil bir şekilde güvenli kale yapmamız gerekiyor. Büyücünün adamları saldıracak. Onları orada karşılamamız gerekiyor. Tamamdır, hemen işe koyuluyorum. Ne oluyor burada, ne oluyor Hasan Usta, sen daha kule yapımına başlamadın mı? Hadi büyücünün adamları saldıracak. Kerem komiser, efendim başlayacağım ama mağarada bir yaratık var. Ve çok ama çok tehlikeli. O yaratığı yok etmeden elmasları oradan çıkaramayız. Bir bu eksikti. Bizim acele etmemiz gerekiyor. Büyücü her an saldırabilir.
Hey Kerem komiser, o yaratığı ben halledebilirim.
Emin misin Nob? Bunu yapabilir misin? Bu zorlu görevin üstesinden gelebilir misin?
Ayıp ettin Kerem komiser, zorlu görev benim işim.
Aslanım benim, git, benim senin gibi yardımcılara ihtiyacım var, tamam mı? Aslanım Nob, başarabilirsin. Sen onu çiğ çiğ yersin, tamam mı? Aslanım benim.
İmdat anneciğim, imdat, olamaz, yardım edin, o ne biçim yaratıklar öyle.
Nob, Nob iyi misin? Olamaz, bir bu eksikti. Kerem komiser efendim, siz girseniz çok iyi olur. Tamam be tamam, ben giriyorum. Evet, iş başa düştü arkadaşlar. O elmaslar için oradaki yaratığı yok etmem gerekiyor. Nükleer silah getirdiniz mi?
Evet efendim, nükleer sandığın içinde.
Tamam bakalım, hemen şu sandığı açalım. Hop, şifre bir üç beş yedi dokuzdu sanırım. İşte bu, tamamdır. Çekilin kenara. Şimdi o yaratığı oradan yok edeceğim. Sen de işçilerini hazır tut, tamam mı? Hemen girip o elmasları çıkaracaksınız. Emredersiniz Kerem komiser, hiç merak etmeyin efendim. Evet bakalım, girelim şu mağaraya artık. Of ya, bir bu eksikti. Arkadaşlar sizden bir ricam var. Bu güvenli kalenin çok ama çok sağlam olabilmesi için videoyu beğenip abone olursanız mükemmel olur. Siz her like attıkça güvenli kalenin güvenilirliği daha da artacak, tamam mı? Ve ayrıca size bir sorum var. Sizce büyücü mü kazanır yoksa güvenli kale mi? Bunu da yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Hadi bakalım, neredeymiş şu yaratık? Hı, ön taraf boş gözüküyor. Şuraya bakayım, işte elmaslar orada, şuna bakar mısınız? Zümrüt bile var. Burası bizim için çok iyi olacak. İlerlemeye devam ediyorum. O yaratık nasıl bir şey merak ettim. Nob'u ne hale getirdiğini gördünüz öyle değil mi? Bakayım, orada bir şey var. Bir kol gözüküyor. O da ne lan öyle? Şöyle biraz daha yaklaşayım. Arkadaşlar bu nasıl bir yaratık lan böyle? Olamaz. Çok tehlikeli bir şeye benziyor. Yaratık sakin ol. Hayır lütfen, konuşarak anlaşabiliriz. Öyle mi? Bunu sen istedin. Al bakayım yaratık, işte bu nükleer silah senin işini görür. Ha, tamamdır arkadaşlar. Hallettim. Nükleer silah olmasaydı muhtemelen ben de Nob gibi ağzım yüzüm morarmış şekilde buradan çıkardım. Tamam bakalım. Buradaki işimiz halloldu. Artık Hasan Usta'ya söyleyebiliriz. Bir an önce ustalarla buraya girsin ve bütün elması çıkarsın. Sonra da hemen güvenli kaleye başlasın. Bu çok ama çok önemli. Hadi bakalım Hasan Usta, tamamdır.
İşlem tamam, bir an önce ustalarını topla. Bu harika Kerem komiser. Çok teşekkür ederim. İş başına. Evet Hasan Usta, güvenli kale gerçekten çok iyi olmuş. Şimdi bana burayı biraz anlatır mısın? Tabii ki de Fakir Bey, hemen anlatıyorum efendim. Gördüğünüz gibi güvenli kalenin her tarafı tuzaklarla dolu. İlk katmanda zehirli yer dikenleri bulunuyor. Onu atlatanlar lavla karşılaşacak. Eğer olur da lavı da atlatırlarsa gördüğünüz gibi burada mayınlar var. Bu mayınlar çok ama çok tehlikeli. O mayınları da atlattıktan sonra tel örgüleri geçmeleri gerekiyor. Olur da tel örgüleri geçerlerse de ayı kapanı var. Ayı kapanını geçmeleri çok zor olacak. Ayı kapanını geçerlerse bir lav daha var. Ondan sonra da dikenli teller. Dikenli tellerden sonra bir lav katmanı daha var. Ondan sonra da tuzak parkuru geliyor. Olur da onu da atlatırlarsa kazıklar onları karşılayacak. Yani güvenli kaleye ulaşmalarının imkanı yok Fakir Bey. Bu gerçekten harika. Çok sağ ol Hasan Usta, çok beğendik. E, efendim izninizle ben artık şehre dönebilir miyim? Çünkü her an büyücünün saldırısı başlayabilir. O saldırırken burada olmak istemiyorum. Tamam tamam, hadi sen artık şehre dön. Tamamdır efendim, iyi günler. Ortalık karışmadan bir an önce buradan uzaklaşsam iyi olacak. Çünkü bu güvenli kale artık gerçekten çok güvenli, patlamaya hazır bir bomba gibi. Ben hemen buradan kaçıp şehre döneyim. Arkadaşlar güvenli kaleye puanınız on üzerinden kaç? Herkes fikrini yorumlara yapsın. Hepinizi bekliyorum, tamam mı? Evet, şimdi bizimkileri bir kontrol edeyim ben. Evet bakalım, ilk önce üst tarafa çıkıyorum arkadaşlar. Ee, Kerem komiser, zengin de her şey yolunda mı, iyi misiniz? Evet fakir, büyücü ve ordusunu bekliyoruz.
Hazırız fakir. Burayı geçemeyecekler.
Aynen öyle zengin, ben de aynı fikirdeyim. Silahlar yerinde öyle değil mi? Ee, bakalım şunlara, tamamdır, buradaki silahlar da iyi. Evet bakalım benim kattaki silahları da bir kontrol edelim. Tamam, burada da bomba atarlar, e, nükleer silah falan var. Tamam, bu da güzel. E, Hüsamettin, Arda, siz ne yapıyorsunuz?
Her şey yolunda babacığım.
Evet babacığım, her şey yolunda. İşler ters giderse Efekan ve Alperen arkadan saldıracak onlara. Güzel, tüm planımız hazır. Bakalım şuraya, buradaki silahlar da tam. İşte bu, sizinle gurur duyuyorum. Çok ama çok dikkatli olun, tamam mı? Büyücü ve ordusunu yeneceğiz. Ha? O ses de ne? Olamaz, başlıyor. Herkes siper alsın, dikkatli olun. Olamaz. Saldırı başlıyor. Etrafımızı sarmışlar bile. Çok dikkatli olmalıyız. Babacığım biraz tırsıyorum.
Hiçbir şey olmayacak, kazanacağız.
Tabii ki de kazanacağız. Dikkatli olun. Çok kalabalıklar ve etrafımızı sardılar. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çabuk herkes silah başına, zengin Kerem komiser dikkat edin. Ben de hemen şuradan bir iki silah alayım arkadaşlar. Şöyle tamam, kalanları da size bırakıyorum. Hadi bakalım, üst katta da zaten benim silahlarım var. Bakayım şöyle, olamaz arkadaşlar. Saldırı için hepsi emir bekliyor. Şunlara bakar mısınız? Defolun lan, defolun, alın bakalım şunları. Hop işte böyle, tamamdır, hepsini mahvedeceğiz. Hop alın bakalım. Gelsin sen. Hayır olamaz.
Yaklaştılar. Şunlara bakın, defolun lan, defolun diyorum size. Bir daha sizi gözüm görmesin burada, tamam mı? Al bakayım, hepiniz alın şunu şöyle, işte böyle mahvettik arkadaşlar. Lavları aşamıyorlar bile, şunlara bakın. Hepsi lava düşüyor. Ne oldu lan, ne oldu? Hadi gelsenize. Oh hayır, mermim bitmiş. Hadi zengin, çatışmalar başladı.
Biz de başlayalım o zaman Kerem komiser.
Hemen şuradan silahları alalım bakalım. Hop arkadaşlar, bu işimi görür. Bunu da alayım, bunu da alayım. Tamamdır, işte bu kadar. Hadi bakalım. Hüsamettin ne yapıyorsun? Hüsamettin hayır, bu yaptığın çok tehlikeli. Arkadaşlar ne oluyor? Hayır, Hüsamettin herkesi tuzağa çekiyor. İnanamıyorum Hüsamettin, dikkatli ol. Şuna bakar mısın Hüsamettin, alev alev yanıyor. Ulan ben kime diyorum? E, hemen şunu şöyle arkadaşlar, Hüsamettin'e biraz yardımcı olmam gerekiyor. Alın bakayım. İşte böyle mahvettim sizi. İnanamıyorum, Hüsamettin herkesi tuzağa düşürdü. Şuna bakar mısınız? Hüsamettin dikkatli ol, dikkatli ol. Al bakayım, nasıl da döndü gördünüz mü? Kalanları da biz de hemen şöyle halledelim. İşte bu. Al bakayım sen de. Tamamdır. Bak burada hala birazcık kalmış. Tamam. Hüsamettin dikkatli ol diyorum sana, ne yapıyorsun? Şuna bakın, hala geziyor. Büyücü olduğu için lavların içinde gezebiliyor herhalde. Son kalanları da halledecek yani, söz vermiş kendine. Şuna bakın. Uzak durun lan Hüsamettin'den, uzak durun. Al bakayım, al bakayım şunu. Ha, inanamıyorum. Arkadaşlar tüm hepsini yendik, bu inanılmazdı.
Kerem komiser bize gerek bile kalmadı.
Evet, Hüsamettin hepsini temizledi. Fakir, fakir orada mısın? Hemen şöyle inelim. Hop fakir, gördün mü? Hepsini yenmeyi başardık. Evet Kerem komiser, gözlerime inanamıyorum.
İşte bu kadar. O sersemlerin hepsini tuzağa düşürdüm. Hepsi de yemi yuttu. Gördünüz mü? İşte sonunuz böyle olur.
Zafer bizim.
Bu iş burada bitmez.
Ha, ne oluyor? Bu, bu büyücünün sesi. İşte sonunda gelmiş. Ordunu yendik. Sen de artık yenildin, tamam mı? Uzak dur bizden.
Ordumu yenmiş olabilirsiniz. Ama geri dönmeyeceğimi mi sanıyorsunuz? Geri döneceğim. Hepinizi doğduğunuza pişman edeceğim. Bugün sadece bu güvenli kale sayesinde kurtuldunuz. Daha fazla ordu toplayıp tekrardan geleceğim. Ne kadar yenilirsem yenileyim, benden kurtulamayacaksınız.
Ha, işte gitti. Lafını söyledi ve gitti. Anca gidersin, tamam mı? Bir daha seni gözümüz görmesin oğlum. Bir daha görsek var ya mahvederiz seni. Arkadaşlar tamamdır. Güvenli kale işe yaradı ve biz kazandık. Siz ne düşünüyorsunuz? Benim şimdiye kadar gördüğüm en güvenli kale burasıydı. Mayınların olduğu katmanı geçemediler bile. Bu sayede biz kazanmış olduk. Siz ne düşünüyorsunuz? Güvenli kaleye puanınız on üzerinden kaç? Herkes fikrini yorumlara yazmayı unutmasın. Ama tabii ki de siz bize destek vermeseydiniz güvenli kale bu kadar güvenli olmazdı. Minecraft parodileri şehrinde sıradan bir gece geçireceğimizi düşünüyorduk. Aslında her şey yoluna girmişti. Ailemiz tekrardan bir aradaydı. Artık çok mutluyduk.
Mutluluğumuz çok uzun sürmeyecekti. Ta ki o ana kadar. Anlaşılan bu gece uzun olacaktı arkadaşlar. Ve bizim bu gece desteğinize çok ama çok ihtiyacımız var. Bu yüzden herkes videoyu beğenip abone olmayı unutmasın. Kocaman bir like rekoru bekliyoruz sizden. Bizi korkutan kişinin kim olduğunu bilenler lütfen yoruma yazsın ve bizi bu beladan kurtarsın. Umarım zarar görmeden bu durumu atlatırız arkadaşlar. Çok mutluyum fakir. Gerçekten artık tüm ailemiz tekrardan bir arada. Evet babacığım, seni çok özledik ve kaybettiğimiz için çok korktuk. Merak etmeyin, ben buradayım. Artık daha dikkatli olacağım. Ne mafyaya ne de başka bir şey göz açtırmayacağım, tamam mı? Hem şehri hem de sizi çok daha iyi koruyacağım. Hiç merak etmeyin. Ha, o neydi? Fakir ne oluyor, iyi misin? Şey ben ben olamaz. Burada durun, hemen geliyorum, tamam mı? Fakir neler oluyor? Bir şey yok Miray, bir şey yok, merak etme. Olamaz arkadaşlar, o neydi öyle? Siz de gördünüz öyle değil mi? Oradan bir şey geçti. Yoksa ben kabus falan mı görüyorum, ne oluyor? O mezarda fazla kaldım. Herhalde kabus görüyorum arkadaşlar. Bu gördüğüm gerçek olamaz. Öyle değil mi? Evet. Ha, olamaz, içimden bir şey geçti. Arkadaşlar içimden bir şey geçti anneciğim. Hayır, sakin olmalıyım. Çok sakin olmalıyım. Evet şey, ben iyiyim, merak etmeyin. Efekan nerede? En son yukarıdaydı baba. Fakir neler oluyor? Hiçbir şey olmuyor, tamam mı? Ben bir yukarı çıkacağım, bir Efekan'a bakayım. Siz burada kalın. Olamaz arkadaşlar. Uf, çok tırsıyorum. Efekan! Efekan neredesin?
Buradayım fakir dede.
Ha, lavaboda mısın? Efekan geliyorum. Bir şey konuşmam lazım seninle. Geliyorum Efekan. Neredesin Efekan? Ha? Bu, bu ayna da ne? Tamam da nasıl ayna arkadaşlar bu? Kendimi göremiyorum ki. Burada bir şey mi dönüyor? Bu da ne böyle? Kendimi görmem lazım ama bakın hiçbir şey görmüyorum. Hiçbir şey yok burada. Efekan çabuk buraya gel. Ne oluyor burada? Anlat bana çabuk. Allah Allah, nesi var bu aynanın? Ha, olamaz, olamaz. Anneciğim, hayır. Ha, Efekan.
Fakir dede ne yapıyorsun burada?
Aa, aa, Efekan evde hayalet olabilir. Sen bu içeride değil miydin?
Hayır ya, odada bilgisayar oynuyordum. Sesini duyunca hemen geleyim dedim.
Efekan şimdi bana doğruyu söyle. Bu aynayı buraya kim koydu? Ha? Ayna.
Ne diyorsun fakir dede ya, ne ailesi, ne oluyor? Şey, bir şey yok Efekancığım. Tamam, sakin ol. Olamaz, tam buradaydı. İyice garip davranıyorsun fakir dede.
Neler oluyor, kafayı mı yiyorum?
Tamam hadi sen bilgisayarınla oynamaya devam et. Benim biraz işim var. Kamil de yattın bakalım Ceren. Evet Kemal, Kamil de yattı. Ben de çok yorgunum, yatıyorum. Tamam sen de yat. Ben de birazdan yatarım, tamam mı? Tamamdır, iyi geceler. Of, sonunda o mezardan çıktık. Her şey yoluna girdi. Heh, o da neydi? Allah Allah, içeri bir rüzgar girdi. Of, içerisi bir soğudu sanki. Heh, o pencere açılmış ya, dur şunu kapatayım. Herhalde rüzgardan açıldı, öyle değil mi? Neyse ben de artık yatayım. Heh, olamaz. Ben şimdi kapamadım mı bunu? Ne oluyor ya? Dur şunu düzgünce bir kapatayım şöyle, tamamdır. Bakıyorum, tamam, hiçbir şey yok yani, öyle fazla rüzgar da yok burada. Herhalde kilidi tam oturmadı yani, öyle değil mi? Yoksa niye kapanmışsın, Allah Allah ya, şuna bak. Ha! Olamaz, tekrar açıldı. Kim var orada? Alo, kim var orada? Size diyorum, kim var? Bakın ben sinirli bir adamım. Oraya gelirsem sizi mahvederim. Ee, kimse yok burada. Ee, tamamdır. Rüzgardandır ya, başka neyden olacak ki? Başka bir ihtimal yok yani arkadaşlar. Neyse içeri gireyim. Hı, olamaz. Kapanmış. Hayır hayır, kilitli bu. İçeri giremiyorum. Ceren, Ceren çabuk kapıyı aç sana diyorum. Kapıyı açman gerekiyor. Ulan anahtarı da içeride unuttum. Nasıl gireceğim ben şimdi içeri? Ceren aç şu kapıyı. Bir bu eksikti. Niye duymuyorsun? Niye duymuyorsun? Hadi aç şunu diyorum sana. Ha? O, o sesler de ne? Kim var orada? Ne oluyor? Hayır, sesler duyuyorum.
Kemal!
He?
Sesime doğru gel.
Olamaz, bir bu eksikti. Sen de kimsin? Seni bulursam var ya doğduğuna pişman edeceğim, tamam mı? Neredeysen çık karşıma. Bu bir hayaletin sesine benziyor arkadaşlar. Oo, korkmaya başladım. Sokaklarda da hiç kimse yok, olamaz.
Sesime doğru gel fakir, seni bekliyorum.
Neredesin? Karşıma çık diyorum sana, neredesin? Olamaz. Yoksa arkamda mısın? Hı, hayır burada yok. Bulacağım oğlum seni, bulacağım seni. Arkamdan saldıramayacaksın bana.
Olamaz. Kemal abi. Fakir, ne yapıyorsun burada?
Hayır, sen de mi aynı sesleri duyuyorsun?
Evet fakir, bu hayalet peşimizde.
Kemal abi, galiba bu
Düşündüğümüz kişi. Evet fakir, galiba bu hayalet mafya.
mezara beraber girdiğimiz için onun sesini sadece ikimiz duyabiliyoruz.
Onu bir an önce yakalayıp mezarına geri yollamamız lazım.
Bu kolay olmayacak. Daha onu göremiyoruz bile.
Ayrılalım, tamam mı? Onu daha çabuk buluruz. Onu tuzağa düşürmemiz gerekiyor. Ve benim bir planım var.
Tamamdır Kemal abi. Hadi bir an önce planını uygulayalım.
Evet arkadaşlar, bu elimdeki hayalet dedektörüyle o hayalet mafyayı bulacağız. Ondan sonra bunun içine hapsedeceğiz ve
Onu mezarına geri yollayacağız. Evet. Kemal abi de her yerde onu arıyor. Buralarda bir yerde arkadaşlar, her tarafı dolaşacağız, merak etmeyin. Ha evet. Sinyal gelmeye başladı. Şuna bakar mısınız? Evet galiba yaklaşıyorum. Buralarda bir yerde. Eminim. Neredesin mafya hayaleti, neredesin? Buralarda bir yerde. Sinyal buralardan geliyor. Bulacağız onu arkadaşlar, bulacağız. Evet sesler yükseliyor. Neredesin? Çık ortaya, neredesin diyorum sana. Ha? Zengin. Zengin abi sen burada ne yapıyorsun? Of ne kadar da yükseldi sesi. E, tamam sus artık, sus artık diyorum sana. E, Zengin abi bak açıklaması zor biliyorum ama burada olmaman gerekiyor. Etrafta bir hayalet var. Onun sesini sadece ben ve e, evet Kemal abi duyabiliyor. Bana inanmayacaksın ama bunlar doğru abiciğim. Zengin abi sen ne yapıyorsun gece gece burada? Zengin sana diyorum abiciğim, buraya bir baksana. Zengin kendine gel. Lütfen uyur gezer mi oldun? Ne? Ha, hayır olamaz anneciğim.
Merhaba fakir.
Hayır, um, hayalet mafya bunun içine girmiş. Anneciğim olamaz.
Of bozuldu mu makine, ne oluyor? Ses çıkarıp duruyor. E, Kerem diyorum buralarda bir yerde bir hayalet var. Hayalet diye bir şey yoktur abi. Ya oğlum bak tamam imkansız geliyor ama gerçekten var diyorum. Bak evet of bu makine herhalde arıza veriyor, inanamıyorum ya. Allah Allah Kerem, Kerem nereye gidiyorsun? Kerem dur oğlum bir dur. Of sen de sus artık ya, Allah Allah bak yukarı çıktı. Bekle geliyorum Keremciğim bir dur bak anlay açıklayabilirim her şeyi. Burada diyorum bir hayalet var, onu yakalamamız gerekiyor Kerem. Ha? Kerem? Kerem neredesin? Hayır şimdi buradaydın. Gözlerimle gördüm yukarı çıkmıştın. Kerem neredesin? Ses ver Kerem. Hayır ne oluyor? Yoksa düşündüğüm şey mi? Bakayım. Evet makine bozuk falan değil. Hala burada. İnanamıyorum. Kerem neredesin? Neredesin? Hayır. Benimle oyun oynama hayalet, tamam mı? Benimle oyun oynama. Aa, olamaz anneciğim. İmdat yardım edin. Aa, hayır. Kemal abi bizi tekrardan o mezarın içine sokmak istiyor. Ne yapacağız?
Bilmiyorum fakir. Onu yenmenin imkanı yok. O bir hayalet.
Ne yani tekrardan ailemizden ayrılacak mıyız?
Galiba evet fakir. Bu bir son.
Olamaz. Ailemi çok özlemiştim.
<laughs> Merhaba. Sizi götürmeye geldim.
Sonunda kendini gösterdin.
Buraya kadarmış.
Arkadaşlar
hepinizi çok özlemiştik. Ama galiba yine ayrılıyoruz.
Evet. Beni mezarda bırakıp kaçmak var mı ulan? İkinizi de geri götüreceğim.
Bir daha asla hayalet mafya.
Ha, Kerem komiser.
Ailemizden uzak dur. Hayaletlerin en sevmediği şey elektrik silahıdır. Al bakalım, hop işte bu kadar. Tamamdır. Artık ondan eser kalmadı.
Kerem komiser, hayatımızı kurtardın.
Kerem, bunu nasıl bilebildin? Hayalet mafyanın rahat durmayacağını biliyordum. Evet. Ve hayaletlere karşı kullanılabilecek en iyi silah Tesla Gun'dır. Bir daha sizi kaybetmeyi göze alamayız, tamam mı?
Teşekkürler Kerem komiser.
Kardeşim benim, aslan kardeşim. Arkadaşlar, hayalet mafyayı geri göndermeyi başardık. Ailemize destek olduğunuz için hepinize teşekkür ederiz. Umarım bu son olur ve bir daha karşımıza çıkmaz. Hepinizi çok seviyoruz. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.